Günaydınlar sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Nasılsınız canlarım, inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Allah herkeslere iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Sabahleyin erkenden kalktım. Ayhan Paşa'ya servise bindirdim arkadaşlar. Oradan geldim. Bir seraya suladım. Şöyle. Ondan sonra cama buraları falan süpürdüm. Burayı iki üç gündür süpürmüyordum arkadaşlar. Bayağı bir batmış. Akasya'nın gazeliydi, şunuydu, şunuydu derken bayağı bir batmış. Artık şu şeyde kahvaltıdan sonra atayım arkadaşlar. Medine beni çağırıyor. Anne gel kahvaltı soğudu diye. Şu süpürgemi de şuraya koyayım. Kapımı da örteyim. Yukarıya çıkalım. Kapının pecenin önünü süpürdüm tertemiz. İnanın insanın içi rahat etmiyor arkadaşlar süpürmeyince. Ne bileyim.
Tam dursun orada dursun gel.
Yukarıya çıktım ben arkadaşlar. Medine'mde şöyle yalan yaşık bir şeyler hazırlamış. Patates kızartmış bugün. <clears throat> Biraz çok kızartsaydım Melisa. Aman Medine.
Çok yani o. Bir orada
<laughs> Ayhan'ın şişesini de koyardım öğlenleyin.
Koymadın mı? Almadın mı bir şeyi?
Koydum.
İyi.
Koyuyorum da beslenmeyi hiç yemiyor arkadaşlar. Bir görseniz beslenme çantasıyla öylece eve geliyor. Elma koyuyorum, mandalina koyuyorum. Ondan sonra cema patates kızartıyorum. Yumurta kaynatıyorum, ekmek koyuyorum. Ondan sonra çubuk krekiydi, kekiydi, meyve suyuydu. Değişik değişik koyuyorum arkadaşlar. İnanın hiç yemiyor. Öylece geliyor.
Akşam yine öylece eve geliyor.
Dün de getirmiş ya yumurta kaynatmasını. Dün her şeyi beğenmedi. Yumurta kaynatmasını diyor getireyim de diyor yiyeyim mi diyor. Mandalina ondan sonra şeyde elması da öylece duruyor daha.
Şunu kim yaptı? Anne erik reçelini?
Bu erik reçeli mi?
Hmm.
<clears throat> Kaynanan göndermiş ya onu. Bakayım bir reçel mi dedim, komposto mu diye açtım arkadaşlar.
Nasıl kokuyor?
O da şeymiş, reçelmiş. Ellerine sağlık, çok güzel yapmış. Bu erik miydi?
Ben daha hiç yemedim. Erik herhalde.
Yemedin mi?
He vallahi.
He. Ben de geçen sene kirazdan yaptıydım arkadaşlar şöyle. beş kiloluk şeyle.
Sen suyunu az katmışsın ya.
Cam kavanozuna. Onda biraz fazla kaynatmışsın, koyu olmuş.
Zor kalkıyor.
Ama çok güzel olmuş gerçekten. Yani benim hoşuma gitti.
Daha da güzel olmuş da az katı olmuş.
Hayır Medine işte yine güzel ya. Hı hı.
Yani böyle değil kavanozunda.
Bizim evde şey çok yenilir.
Hı.
Vişne reçeli.
Sen çok seviyorsun vişneyi.
Ben çok seviyorum. <clears throat> Aslında var ya bugün hiçbir şey canım istemiyor arkadaşlar. Üzerimde bir halsizlik, bir kırgınlık vallahi neyse. Bir de şu kolu, kolum ağrıyor iki gündür. Kolumun içi ağrıyor. Sanki bir yere insan vurur da hani kolunu ağrır ya derinden derinden. Öyle ağrıyor. Nereye vurduğumu da bilmiyorum. Bugün canım hiç video ne çekmek istemiyor vallahi. Melisa sabahleyin kahvaltı yapmadan gitti. Biraz sonra ekmeğinin arasına bir patates koyayım, bir de meyve suyu.
Akşam sana kusmuş ya.
Elma koyayım bir de arkadaşlar, götüreyim gideyim.
Korkan neresi o tarafta yatmış bugün nasıl oluyorsa.
<clears throat> Dün videoyu yükledim arkadaşlar. Bazı şeyler gelmiş. Bana yazın ne yazmışlar biliyor musunuz? Ne? <laughs> Harman ağzı yazmışlar bana. <laughs> Medine bana diyor ki deme diyor. Niye demeyeceğim? Ben yani içime atıp dert olacağına dışarı vururum, ben de olurum. Ben içimde hiçbir şey saklayan birisi değilim. Yani bir de mesela ağzımızı da Allah yaratıyor, yüzümüzü de Allah yaratıyor, bizim her yerimizi Allah yaratıyor. Bir Allah'ın yarattığına nasıl kusur buluyorlar? Vallahi arkadaşlar ben onlara ne bileyim ben diyecek laf bulamıyorum. Ayrıca bir harman ağzı varsa o da kesin sensindir. Karşındakini öyle görüyorum. Bir de harman ağzını onu da bilmiyorum vallahi. Kişi kendinden bilir işi derler ya, öyle bir söz var. Kendini sen öyle zannediyorsan demek ki karşındakini de öyle görüyorsun. Ki karşındaki Allah'ın yarattığı canlıya kusur buluyorsun. <clears throat> Ama Allah o kadar büyük ki insanı yani ne bileyim ben bir saniyede neyin neye çevireceğini hiç e, bilemem. O yüzden hiç kimseye lakap takma, hiç kimseye kusur bulma. Karşındaki insanı biraz tanımaya çalış. Vallahi niye öyle diyorum? Yani beni sevmiyorsan beni izlemeyebilirsin. Ben senin kolundan tutup da ben seni zorundan kendi kanalıma getirmiyorum. Bu lafım benim herkes için geçerli arkadaşlar. Ben bunu her zaman diyorum, her zaman diyorum. Beni sevmeyen, beni istemeyen, benden hoşlanmayan, ondan sonracığıma ne bileyim ben, beni izlemesin. Ben kolundan tutup da seni buraya getirmiyorum. Bana hakaret yapmaya senin hakkın yok. Hiç kimsenin hakkı yok. İzlemiyor mu? Ee, telefonu çeviriverin. İzlemezsin. Bu kadar basit.
Hadi. Ben böyle insanlara var ya kız, kusur bulan insana çok kızıyorum arkadaşlar. Kadın kadının düşmanı oluyor. Kadın gelmiş. At, ne? Ha, harman ağzı.
Şekerim gene çayım çok acı olmuş.
Şöyle böyle. Ha bir de dün botuna montuna şeye gitmiştim arkadaşlar. Ot toplamaya gitmiştim. Onu yazmışlar. Biz normalde oraya ot toplamaya gitmedik. Dün Emine yenge herse pişirdi. Biz dün oraya herse yemeye gittik. Misafirliğe yani. <clears throat> Biraz da hava soğudu. Yani çıkarmak istemedim montumu. Oraya gider gitmez üstümü mü değiştireyim? İki dakikada biz oradan tereyağı marulu aldık. Bahçeden çıktık.
Sanki yatıp yerlerde süründüm montumu.
<laughs> Vallahi arkadaşlar insanları ben çözemedim ya. Benim hiç kimseye zararım yok, bir şeyim yok. Kimsenin lafında değilim, sözünde değilim. Üç çocuğum, bir kocam. Evime çekiliyorum. Kendi e, ne bileyim ben. Kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hiç kimsenin hiçbir şeysine karışmıyorum. Siz işte bunu hazmedemiyorsunuz. <clears throat> O yüzden karşınızdaki insana kusur bulmaya çalışıyorsunuz. Bir koskocaman evi yönlendiriyor, çoluğunu çocuğunu iyileştiriyor, yönlendiriyor diye. Bunu hazmedemiyorsunuz. Hazmedemiyorsanız ben size bir soda ısmarlayayım da hazmedin. Benim ağzıma da kurban ol, yüzüme de kurban ol. Allah kusursuzca yaratmış. Kurban olayım ben o Allah'a. Vallahi fazlası var, eksiği yok. İşte yani karşındaki insanı boşa da kusur bulma. Herhalde kusur sende var. Biraz e, zeka özürlüsün. Geri zekalı, geri zekalı konuşuyorum, buraya gelmişsin. <clears throat> Ben hiç takmıyorum vallahi arkadaşlar. Ee, gerçekten takmıyorum ama şöyle bir şey var. Şu konuda sinirleniyorum. Allah'ın yarattığı bir canlıya hiç kimse kusur bulamaz. İyi veya kötü, güzel veya çirkin. Onu hepsini Allah yarattı. Allah Allah hiçbir tırnağımızı yaratabilir mi? Asla.
Bazıları için e, <clears throat> yorum yazmak çok kolay. Telefonu eline alın, yorumu yazın, bunda hiçbir şey yok. Ama ne bileyim ben, kul hakkına giriyorsunuz, vebala giriyorsunuz. Öyle yazanlar için de hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum. Medine böyle konu açtım mı arkadaşlar şey yapıyor, e, kızıyor aslında bana. Onlara karşılık verme diyor. Aslında doğru söylüyor gerçekten. E, karşılık verince siz kendinizi bir şey zannediyorsunuz. Ne demek istediğimi anladınız. Ama benim de şöyle bir huyum var. Yani bana ne tepki gelirse gelirsin e, veyahut da ne cevap verilirse verilsin ben onun karşılığını vereceğim. Ben içime atamam.
İlla öğreteceğim canım.
<laughs> Medine olsa bilmez. Sen olsan bilmem.
Uğraşıp da ne yapacağım ben?
Gerçekten Medine gibi bir kızım olduğu için gurur duyuyorum. Allah herkese Medine gibi bir kız versin inşallah. Akşam da onu dedim Medine'ye gibi. <laughs> Uverim. Severim de, üverim de.
Bir gece koca havalı Medine'ye övüp duruyorsun yazmış. <laughs> Kafamın koca havalı Medine'ye övüp duruyorsun yazmış.
Ne var?
Kafamın neresi büyük.
Sana da öyle mi?
Ne?
Medine'de koca kava ne? Koca kavalı Medine yazmış. <clears throat> Onun herhalde su, ruh sağlığı bozuk. <laughs> Herkes Medine'ye imir imir imreniyor. Sanki koca kavalı Medine mi diyor? <laughs>
Kafam da küçük ha. O nasıl oluyor bilemedim.
Aman boşver. Ben sen görmedin diye kaldırdıydım onu. <laughs> Nasıl gördüm? Düşsünler bakalım ben. Onların kafası küçük olsun. <laughs> Bizim kafamız büyük olsun, sizin kafanız küçük olsun. <clears throat> Kusursuz insanda da kusur bulanı ilk defa görüyorum. Fesatlığından çatlıyor o kimse.
Bir Medine'yle uğraşıyor arkadaşlar. Bir benimle uğraşıyor. Ayhan'ı, Ayhan'dan uğraşıyordu. Ayhan'ı bıraktı.
Sıkıldım adam değiştiriyor.
Melisa'yla uğraşıyordu. Melisa'yı bıraktı. Ondan sonra Cema Volkan'dan uğraşıyordu. Volkan'ı bıraktı. Diyordu ki eşin yurt dışına gitti, oradan evlenir diyordu. Ondan sonra Ayhan'a başladı. Ayhan oğlum da nasıl çirkindi. Melisa'ya başladı. Melisa da videoda çok e, cırt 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 çok konuşuyor diyordu. Ahmet yine de böyle, bana da böyle. Başka var mı?
Babaanneme neyim gelecek. Az kaldı.
<clears throat> Kusura da bakma vallahi. Hiç kimseye bir şey söylettiremem. Orada cahil cahil yazdır sen kim dinlesin. Ben çoluğumla çocuğumla öne bakıyorum, öne. Geriye bakan geride kalır. Hiçbir zaman geriye takılıp kalmayın arkadaşlar. Her zaman öne bakın. Öne bakın ki yol alın. Neyse biz videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım kızımla güzelce ağzımızın tadıyla, bizim ağzımızın tadını, tuzunu hiç kimse kaçıramaz. Kaçırana da izin vermem yani. Siz oradan yazın durun. Bay bay. Evet sevgili takipçilerim, çocuklar öğlen yemeğine dağıldı arkadaşlar. Melisam öğlen yemeğini yedi. Arkadaşlar da onu almaya gelmişler. Hava sabahta ne yedi? Şöyle öğlene doğru rüzgar çıktı. Rüzgar esiyor. Güneşli ama soğuk arkadaşlar. Benim de çamaşırlarım var şöyle telde.
Mesela bak hele arkadaşlarımın hepsinden iri benim gibi. Ben de arkadaşlarımdan iriyim.
Şu çamaşırlarımı toplayayım. Bunları da katlayayım. Mutfağa geçeceğim. Melemen vardı arkadaşlar dolapta. Melisam melemenini yedi gitti. Patates kızartması yemedi. Şu sofra makineye atılacak. Masada karnını doyurdu gitti. Ekmeğin arasına patates kızartması koydum. Onu da yemedi. Kolayla melemenini yedi gitti. Ben de masanın altını üstünü tertemiz sildim. O gelmeden önce dolapların elini yüzünü sildiydim arkadaşlar çamaşır suyuyla. Şu çamaşır suyumu da kaldırayım buradan. Bulaşık makinamızda da bulaşığımız çalışıyor, yıkanıyor. Bulaşık olarak da şu ikisi var.
Medine ile evlerimizin işini tertemiz gördük. Ben tuhafiyeye geldim arkadaşlar. Ayhan'ın montu yırtılmışmış. Kenarından sokulmuş, bir de büzülmüş mü ne yapmış. Aslında onun üzerindeki mont da acele. Biliyorsunuz çocuklar arkadaşlar bazıları iyi giyiyor, bazıları kötü giyiyor. Ayhan Azat elbiseyi çok kötü giyiyor arkadaşlar. Bir görseniz bu seneki aldığı formanın kolları, ondan sonra alt formanın da şeyleri, paçalarını hep yırtmış. Onu da artık terziye göndereyim, ek mi yapacak, ne yapacak bilmiyorum. Şimdi de tuhafiyeye geldim. Ayhan'a mont bakacağım.
Hoş geldin.
Sen ne yaptın?
İyiyim çok şükür.
Allah iyilik versin.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim, seni sormalı.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Sen ne yaptın? İyiyim.
<laughs>
<laughs> Evde mi geliyorsunuz? He, evden geliyorum.
Hey, evden geliyor.
Ha.
Şeye bakacağım Mirem abla, mont.
Öyle. Kime göre?
Ayhan'a göre. Var mı?
Bir tane var.
Ya inşallah olur o da. Yine devrediyor mu burayı?
Maalesef daha şey yok şu an dediği gibi.
Yok mu alıcı?
Hayırlısı bakalım. Yok. <laughs>
<laughs> Mirem abla burayı devrediyor arkadaşlar. Almak isteyenlere de buradan duyurulur canlar.
Bunlar şey, bak şeye göre dedim değil mi?
Ayhan Azat var ya benim küçük oğlan.
Ayhan'a, aynen.
He.
Ona göre küçük şey var. Şu kaç yaşındaydı Ayhan?
Altı.
Altı. Şapkalı mı istiyorsun?
He. Şöyle güzel bir şey olsun.
Şapkalı kalmadı. Onda kalmadı maalesef de. Bu büyüklerden kaldı. Bunları da biliyorum pek şey değil.
He, kışlık olacak.
Aynen dediğin gibi. Sivit olursa sivit var ama kapşonlu.
Kız varı da şiitmiş, yakmış mı ne yapmış? Da o da acıydı.
Hmm, doğru olabilir.
Da pek malzeme kalmamış herhalde buralarda. Böyle miydi?
Ha, ufak tefek bir şey yaptık, bitiyor yavaş yavaş.
He.
Kampanya yapıyoruz.
Böyle ucuz ucuz biliyorum herhalde.
Biraz öyle öyle bitireceğiz işte.
İyi olur. Bak burası da bitmiş.
Ee, hı. Tabii uygun fiyata veriyorum. Herkes de gücü yettiği kadar alıyor işte bunlardan dediğin gibi.
He canım, aynen. <clears throat> Aslında iyiydi. Tam, tam evin altıydı da işte olmayınca olmuyor bazen.
İşte olmayınca olmuyor senin dediğin gibi.
Aynen öyle.
Şimdi her şey internet biliyorsun zaten.
Öyle vallahi. Herkes internetten sipariş veriyor.
Kapıya kadar da kargo geliyor.
Kapıya kadar da geliyor.
Herkes cebine göre kafasına göre alıyor işte.
Aynen.
Herkes nasıl kısmetine vermiş ne diyeyim yani.
Şunu açalım İrem abla, nasılmış?
Açayım. Kalın ama bu da yani.
He iyiymiş.
Aynen. Şöyle.
Aslında şöyle deri mont olsaydı daha güzel olurdu.
Ben işte malzeme getirmediğim için malzemesi alırdım bak kızıma bile bir hani. Başka yerde alacağım.
He biliyorum. <sighs>
Mesela o şey var.
Bu da takım mı şöyle?
Evet takım bu. dört yüz elli bu da.
Hmm.
Şunlar da tunik. Bunu yaz bunlar zaten.
Getir hele şöyle. Altlı üstlü değil mi?
Evet iki yüze veriyorum.
Ha.
Yani rahat bak. Böyle giyebilirsin ablam bak. Bu da güzel. Gördün mü? Takım cenab iki yüz. Ta geçen seneki fiyatı bu.
Mont kalmamış arkadaşlar da burada. Şimdilik şöyle e, arada giysin diye kalın bir şey aldım.
Ve şey varsa mesela şu maviyi alırsın. Kaç
Aksaray'dan alayım artık. Bakayım hele.
Şöyle var ama bu da büyük gelir ona mesela.
Olmaz o.
Rengi çok güzel aslında. Üstüne bir mesela bere takarsın.
Büyük gelir.
E, büyük gelir işte.
Büyük gelir.
Şöyle bir şey olsa iri yarı.
Ayhan etli bir etli butlu bir şey <laughs> değil ki.
Ha! <laughs> Şey olsa sana kız gibi olsa iri yarı olur orada.
<laughs> Aynen. Melisa gibi olsa.
Melisa gibi olsa dediğin gibi. Bunlar böyle güzel işte yani rahat.
Öyle valla.
Renkleri var işte. Bunun ayrı.
Şu da güzelmiş ama.
Şöyle. Hı hı. Bunlar da aynen aynısı.
Şu resimdeki gibi mi bu? Aynı. Bir açıp bakabilir miyim?
Aynısı. Tamam. Altı düz sade.
Alayım mı birini sana?
Şeysi var, bedenleri var.
Hmm.
Ha, bu da kocamanmış.
Mesela bu kaç? Large.
Büyük beden iyi.
Evet, var, bedenlerimiz var. S, M, L, X, L var. iki X L var. Bu da altı düz.
Şu da altı.
Düz yani altı resimdeki gibi sade.
Ha.
Ama şu şey karışık böyle.
Var benim ondan.
Şöyle yani.
Geçen Aksaray'dan aldıydık hey biz çokça.
Hmm. Takım mı aldınız?
Hey takım aldık.
Hmm. Bazı bazı bazı.
Bu da daha içeride gösterdiği gibi mi?
<laughs> Aynen. Onun moru da var bak bir de. <laughs>
Bakayım. Ama bunlar çok rahat oluyor.
Aynen. Penye bir de bu.
Bundan annemin varmış bana verdiydi bir.
Miran abla sende battaniye örülen ipler oluyor ya, ondan yok mu?
Bak yukarıda.
Ana varmış.
He.
Çeyize mi vereceksin?
He.
Bu renkler kaldı. İncesi var, kalını var bunlardan.
Şu toz pembeyle hani beyaz alsak bundan. Şu kolyeye koyayım da onu alayım.
Evet, karşı koyabilirsin bak.
<laughs> He anne ipler.
Şu toz pembenin.
Aynen, iki mesela.
Toz pembeyle beyaz.
Toz pembeyle beyaz ne kızım?
Şu beyaz, kirli beyaz var, kahverengi var, yeşil var.
Kahverengi güzelmiş. Bak şu açık kahverengi.
Şu daha açık var, şu şey.
Şu şey var ya.
Şu kırmızı mı?
Yeşiline mor.
Aha.
O da güzel.
Bilmiyorum, kendisi şey yapacak gibi. Şey var, pembe var.
İkisini karışık mı öreceksin sen?
Hmm.
Senin aradığında ben yeni kahvaltı
Değişik alalım.
Güzel olur.
yapıyordum daha. Evet sen sen karnını
İki ondan aldım, iki bundan.
Tamam.
doyur öyle.
Çok ya yeter mi?
Tamam mı? Hadi. Hadi komşum. Açık pembe var ama bak.
Ama şu daha güzel oldu.
Kalın değil.
Hey, getir hele.
Aynen şöyle çek baksana.
Bak.
Ablacığım bak o pembe kalın bak.
Gerçekten çok hoş oldu. Maviyle beyaz da güzel oldu.
Ha aynen.
Bak. Çok iyi uydular.
Çok tatlı oldu ama nasip işte. Bu da güzel olur ablam yani.
Güzel oldu.
Tatlı olur yani. Beyazlıksı açar ama tek saat şey.
Hı hı. Şu maviden olsaydı bu da çok güzel olduydu.
Ha işte bundan kalmadı. Hep böyle aldılar tek tek kalmadı işte. Ne?
Hadi görüşürüz Mine abla.
Hadi
Hadi tamam. Mandallar buralara niye savrulmuş ya her tarafa. Şunu da şuraya çekeyim. Tuhafiyeden geldim arkadaşlar ben. iki üç tane ip aldım Medine. Melisa'ya eşofman alacaktım arkadaşlar. Geride almadım. Giderken e, kanepe örtülerimi şey yaptıydım, makineye attıydım. Onlar yıkanmış, şöyle bir havalansın. Hemen kurusun, geri sereceğim. Ayhan Azat akşam şeyi döktü. Vişneli, vişneli meyve suyu. Kurusunlar şöyle sereyim ben. Akşam olaraktan hava var ya bir acıdı nasıl? Ayhan'a bir ceket aldım. Geri de şey yoğmuş. Hmm, mont yoğmuş. Ona artık yarın Aksaray'a gidebilirim arkadaşlar. Medine'nin nişan şeyleri, resimleri falan çıkmış. Bugün haber ettiler, gelin alabilirsiniz diye. Bakalım belki yarın giderim, belki cumartesi günü giderim, belli olmaz yani.
Anne. Şey yok mu?
Hadi içeriye geç. Soğuk hadi. Yürü. O üstünü başını bir soyun Ayhan.
Ne?
Üstünü soyun üstünü.
Niye?
Oğlum okul formalarıyla mı duracağım? Niye diyor? Yarın da Melisa'yla Ayhan'ın şeysi varmış arkadaşlar. Yerli malı haftası varmış herhalde. Onlara hazırlık yapacağım bir taraftan. Şu sofrada beyaz olduğu için içine attım. Bunu da sereyim şuraya. Önceden biz de yapardık yerli malı arkadaşlar. Bir görseniz çeşit çeşit yapar götürürdük. Herkes bir şeyler getirirdi. Çok güzel olurdu. Piknik vardı, yerli malı vardı. Tabii şimdi de var da yani o kadar şey değil. Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor.
Ayhan kapıyı.
Ne o Medine?
Şunu da şuraya sereyim. Akşama yemeğimiz yok. Ee, ne pişireceğim vallahi hiç bilmiyorum. Belki fırına böyle yemek sürerim. Biber, domates, patates. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız bizler için de fikir olur canlar. Allah'ım herkesin sofrasını doldursun, taşırsın. İnşallah ben çamaşırımı sereyim.
Anne.
Ey annem.
Nasıl durdu bakalım balon.
Ama o gece patlar da vallahi ödümüz kopar, onları hosal.
Boşaltayım mı?
Bütün balonları şişirmiş arkadaşlar, salona koymuş Ayhan. Gece neye patlasa herhalde ödüm kopar benim.
İkisi aynı anda patlatayım.
Şunu da şurada dursun. Bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Ee, bol bol beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.